<laughs> Merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Sizi gördük, daha iyi olduk. Hocam öncelikli olarak yine tekrardan hoş geldiniz.
Evet.
Davetimizi kabul ettiğiniz için çok memnunuz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Daire Başkanlığı Eğitim Şube Müdürlüğü'ne bağlı olarak sizleri bir kez daha ağırlamaktan büyük keyif duyuyoruz. Belediye Başkanımız Tahir Bey'in de çok kıymetli selamları var size. Onu da iletmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Ben de buradan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Evet, umarım katılımcıların yararlandığı ve iyi ki o zamanı vermişiz, katılmışız dediği bir sohbet oluştururuz.
Hocam isterseniz söyleşimize geçelim. Şöyle başlıyorum.
Tamam.
Gençliğimde gergin, stresli, mutsuz günlerim çok oldu. Kendimi suçlu hissettiğim, değersiz gördüğüm dönemler yaşadım. Şimdi hayatım anlamlı, coşkulu ve şükür duygusuyla dopdolu. Neden? İçinde yaşadığım koşulların iyileşmesinden mi? Geliştirdiğim farkındalıkların sonucu mu? Ömür yolculuğunda neyin önemli olduğunu anlamak, keşif ve merak duygularına sahip çıkmak, bir hayatı kıymetli kılmak için en önemli meziyetler arasında. Zorluklarla başa çıkmaya, içindeki gücü keşfetmeye var mısın? Bu kitabınızın içeriğinden, aslında arka sözünden ve ön sözünden aldığımız, sizin yazmış olduğunuz, sizin kaleminize aktardığınız bir içerik. Tam da bu noktada aslında kitabınız hayırlı olsun. Ben de çok hızlı bir çırpıda okudum. Programa yetiştirmek ve aslında sormak istediğimiz sorularla da çok entegre konular vardı. Onlarla harmanlayıp size bazı bir takım sorular soracağım. Tam da aslında bu noktada kitabınız bence çok doğru bir zamanda çok doğru bir şeye temas etti. Şöyle ki biz bu programı yaparken bile bizim genelde izleyici kitlemiz anne babalar ve gençler çocuklardan oluşuyor. Hep bu programlarda ideal anlamda nasıl iyi anne baba olunur, nasıl işte hayırlı evlat olunur, nasıl meslek sahibi olunuru anlatıyoruz.
Evet.
Bu tırnak içinde hep bu gereklilikler ve melimalılarla belki ilerliyor. Ama bunun bir adım öncesi hep kendimizi keşfetmeyi unutuyoruz. Kendi içimize dönmek, kendi özümüze dönmekle ilgili hiçbir zaman ona öncelik vermiyoruz. Tam da bu noktada hocam sizin tabirinizle yüze odaklanan değil, o cana odaklanan bir birey olabilmek için özümüzü nasıl ortaya çıkaracağız hocam?
Önce herkese yeniden merhabalar. Emre Bey de değil mi efendim?
Evet hocam, evet.
Tamam, evet, tamam. Emreciğim merhabalar. Önce Kılavuz Gençlik Programı adı altında yaptığınız faaliyeti kutluyorum. Çok önemli. Belediyeyi kutluyorum. Umarım bu program örnek alınır ve Türkiye'de yayılır. Ve bana bu fırsatı verdiğiniz için bu konularda konuşabilme imkanı bulduğum için mutluyum. Şimdi soru önemli bir soru.
Evet.
Ve önce şunu söylemek isterim ki bir insan kendini keşfedip yaşamında kendisi olarak var olmayı becerdiği zaman yaşamaya başlıyor aslında. Ve o bakımdan bu soru çok temel bir soru, önemli bir giriş sorusu. Ben üniversite öğrencilerine konuşurken, ergenlere konuşurken ve yani böyle kendini keşfetme, gelecek yolculuğuna çıkma durumunda olan bilinci uyanık insanlara konuşurken diyorum ki lütfen 15-20 dakika ayırın her gün kendiniz için. Peki ne yapalım hocam? Önce diyorum bir defter alın. Bu sizin özel defteriniz olsun. Ve her gün şu soruyu sorun kendinize. Bugün ben hayatımda kendim olarak ne kadar vardım? Çok düşünmeyin. 0 ile 100 arasında bir rakam verin. Analiz etmeyin. Ve haftada bir ortalama alın. Bakalım neredesiniz? İkincisi şu soruyu sorun. Bugün benim en baskın duygularım neydi? Neler hissettim? Hüzün, gerginlik, stres, öfke, özlem, kaygı. Bunlar neyse önce o duygulara bir merhaba deyin. Ondan sonra deyin ki hoş geldin. Bana söylemek istediğin ne var? Bu çok önemli. Emreciğim bu çok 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 önemli. Sadece bizim kültürde değil, dünyanın birçok kültürlerinde çocuklara duygularından kaçmasını, bastırmasını, görmemesini öğretiyoruz. Halbuki yaşamın anlamı duygularla geliyor. Bu çok önemli. Ondan dolayı ısrarla altını çizmek istiyorum. Ortaokuldan itibaren başlayabilsek, umarım ileride belki 5, 10, 10, 15, 20, 30 yıl sonra ilkokuldan itibaren duygularımızı tanıyalım dersleri konmaya başlar ve insanların duygularının farkına varma, için bir bilinç oluşmasına önem verilir. Anne babalar da dahil. Şimdi duyguların farkına vardığı andan itibaren insanlar, önce psikolojik olarak şunu söyleyeceğim. Duygular bizim yaşam elçilerimiz. Emre, sen hüzünlendiğin zaman sana o hüznün diyor ki Emre, senin olabileceğinden uzaklaşıyorsun ve ona özlem duyuyorsun. Senin gerçek özünden uzaklaştığından dolayı hüzün oluşuyor, kafan karışıyor. Bu çok önemli. Bir çağrı var orada. Özüne dön Emre, özüne dön şeklinde. Öfkelendiğin zaman sana diyor ki bak, çok muhtemelen sen farkında olmadığın sınırların çiğneniyor. O sınırların farkına varıp derin bir nefes alıp o cesareti toplayıp o sınırları sözünle, gözünle, dilinle koruyacak duruma gelmen lazım. Aksi halde yok oluyorsun, erozyona uğruyorsun diyor. Bunlar çok önemli. O bakımdan biz özümüzü nasıl keşfederizin ilk adımı bir, duygularımızın farkına varmak üzere bir tutum değişikliği yapacağız. Ve göreceksin, bunu yapmaya başladığı zaman insanlar çocukluğunu keşfedecek, o çocuklukta hiç unutulmuş gibi görünen olayları keşfedecek, neler neler içimizdeki çocuğu keşfedeceğiz, farkına varacağız ki içimizdeki çocuk zavallı bir küçük odaya kapatılmış, pencereleri kapatılmış, büzülmüş, yapayalnız, öksüz. İçindeki çocuk öksüz olduğu zaman sen ne kadar mevki makam kazanırsan kazan, ne kadar paran olursa ol, huzur duyamazsın, coşku duyamazsın. O nedenle duygularımızın farkına varıp onlarla sohbet etmeyi öğrenmemiz lazım. Şimdilik bu kadar söyleyeyim ve sohbetimize devam edelim.
Tam da bu noktada hocam kitabınızda bir örneğiniz var. Bir de rica edeceğim onu da anlatın. Şu Chicago uçağında yaşadığınız bir olay vardı ya. <laughs> Çok çok önemli, çok somut bir örnek ve çok da ders çıkarılacak hani bir olay.
Evet. Çok, evet. Güçlü bir öykü. 2004 yılında oğlum Timur'la beraber Chicago havaalanında, O'Hare havaalanında, o New York'a gidecek, ben Los Angeles'a gideceğim. Şimdi Amerika'ya gittiğim zaman benim gözüm böyle açık oluyor. Çünkü neler farklı, ne gibi davranıyorlar falan diyorum. Böyle bir algılama farklılığı oluyor. Türkiye'ye dönünce de aynı şekilde kendi kültürümle ilgili bir tazelik oluyor. Görebiliyorum bize ait olanları falan.
Hı.
Her neyse böyle bakıyorum. Şimdi kısacası ayrıntılara gitmeden şunu söyleyeceğim.
Bir büyük anne, torun, kızı. İki kişilik yer almışlar, üç kişilik yere oturmuşlar. Bir Amerikalı genç geldi. Benim iki önüm oluyor onların. Görüyorum ondan dolayı. Bir Amerikalı genç geldi. O kendi yerine oturan kadına İngilizce, orası sizin yeriniz mi diye sordu. Kadın Meksika orijinli anlamadı İngilizce. Kıza baktı falan. Her neyse kalktılar. Genç adam kendi yerine oturdu. O sırada benim hissettiğim kadarıyla kız gitti, hostesle konuştu. Hostes geldi genç adama dedi ki sizden rica edeceğim dedi. Önde bir yer var dedi. Şey dedi. Önde bir yer var dedi. Boş, altı bilmem ne. Ben sizi oraya alayım. Uçak dolu değil dedi. Burada bir aile var. Rahat otursunlar dedi. Oğlan da peki dedi. Haydi yeniden kalktılar. Ondan sonra oğlan çantasını aldı. Öne doğru gidecek. Fakat hostes önden acele geldi. Dedi özür dilerim dedi. Oranın dedi şey geldi. Müşterisi geldi dedi. <laughs> Şöyle bir baktı falan. Başka bir yer gösterdi. Ortalarda falan. Şimdi ve oğlan gitti böyle o ortalara oturuyor. Ve ben 24D'deyim. 24C'de oturan birisi var. Bir kitap okuyor. İran ve Amerikan ilişkisiyle ilgili. Adam 35-40 yaşlarında falan böyle normal işte tişörtlü, blue jeanli, sıradan bir vatandaş her neyse. Hostes yeniden geri gelirken o 24C'de oturan adam affedersiniz dedi. Hostesi durdurdu. Şimdi o kadar yanındaki sesini alçalttı. Ben dedi yerimi bu genç adama vermek istiyorum dedi. Hostes şöyle bir baktı. Çünkü dedi ben dedi yer almamıştım. Havaalanında bana burayı verdiler dedi. Bu genç adam dedi besbelli ki önemliymiş. Önceden almış, yerini ayırtmış.
Hı.
Ben kendi yerimi ona vermek istiyorum dedi. Ulan bir baktım şöyle. Bir tuhaf oldum abi. Benim aklımın ucuna gelmezdi yani bu. Bana neden bu şirketin işi yani. Ondan sonra kadın şey dedi. O dedi ben dedi önde bir yer ayarladım. Şimdi ona söyleyeceğim. Öne gidecek falan. Merak etmeyin siz şey yapın falan filan dedi. Ha teşekkür ederim dedi. Şimdi ben psikoloğum ya. <laughs> Bu adamın derdi ne? Sana ne lan?
Yani bir de Amerika'da, yani bu Türkiye'de dersin ya din kardeşi bilmem ne falan. Öyle bir şey de yok orada.
Hmm.
Yani sana ne lan? Tanıdığın birisi değil. Yani memleketlin değil, din kardeşin değil. Ne? Derdin ne kardeşim senin? Onu öğrenmek istiyorum. Ve nasıl soracağımı da bilemiyorum. Ve çünkü orada sınırlar bireysel bir kültür.
Evet.
Sınırlar şey, yani tuhaf sorarsan böyle tuhaf tuhaf bakar, tersler adamı. Sizin için ilgilendiriyor falan gibi laf eder. Şimdi her neyse ben şimdi 3,5 saatlik yolculuk. Abi 2 saat bir şey bulamadım kafamda. 2,5 saat geçti. 3. saate giriyor. Pilot ilan etti. Los Angeles Havaalanı için alçalmaya başladık dedi. Doğan dedi, ulan bir şey yap. Ya yapmazsan ömür boyu bu içinde kalacak senin.
Vakit daraldı.
Neyse adamın kitabına baktım. Dedim ki asıl affedersiniz dedim. Ben İstanbul'dan geliyorum. İran diye yazıyor burada. Nasıl bir kitap? Önemli bir kitap. Ay dedi, bizim CIA'nin yaptığı haltlar bilmem ne, şudur budur. Rezil bir memleket Amerika. İran'a ne yapmışlar falan filan, böyle adamın içi doluymuş böyle. Dedim bu kitabın dedim ismini almak isterim. Şimdi iniyoruz dedi. İndikten sonra veririz dedi. Allah yardım etti. Benim de istediğim zaten konuşmak. Neyse indik abi, bavullarımızı aldık. Beni de bekliyor orada, gitti falan. Kartını çıkardı. Ya Emre çok tuhaftır. 8 gün önce eşyalarımın arasında onun kartını buldum. O kitabın.
Yeni şu an.
Evet evet ya.
Oo.
Fakat ulaşmaya çalıştım. Telefonla falan zannederim emekli olmuş, ayrılmış gitmiş.
Hmm.
Ulaşamadım yani. Her neyse. Yazmışım onun için diyorum böyle 24 Mart 2004 mi ne öyle bir şeydi yani.
Evet.
Sonra neyse kitabın ismini falan bir kart çıkardı. O kendi kartının ismini, kitabın ismini falan.
Hı hı.
Size bir şey soracağım dedim. Neden dedim kendi yerinizi verdiniz? Önce hatırlayamadı. Ya bu çok önemli. Önemli bir şey yapmış olarak görmüyor kendisini. Önce hatırlayamadı böyle. Dedim kendi yerinizi teklif ettiniz. Ha dedi. Neden dedi? Çünkü dedi o dedi yani hostese söylediğinin aynısını söyledi. O dedi daha önceden dedi besbelli ki önemsemiş, almış. Onun hakkıydı dedi. Ben dedi daha sonradan almıştım dedi. Yani niye dedim böyle. Bana baktı böyle.
Because it is the fair thing to do dedi. Yani hakkaniyet o dedi. Lan abi kul hakkı bu değil mi?
Evet.
Ve böyle baktım.
Çok ince.
Yani adamla tartışmaya girsen böyle sen ne biçim adamsın falan diye bana bakacak. Yani madem ki ben bunu gördüm, biliyorum ve bunun bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bundan daha doğal ne var ki? Yapabileceğim bir şey var. Kendi kendime düşündüm, aklımın ucuna gelmezdi dedim. Sen psikoloji profesörü oldun, kitaplar yazıyorsun bilmem ne. Ve abi bunun üzerine bana hediyesi ne oldu biliyor musun o şey olayın? Yaşamında kendi tanıklığını keşfetmiş olmak ne demektir? Onun üzerinde düşünmeye başladım ve bambaşka bir kapı açıldı. Kendi tanıklığına, hayatımızda hep kendimiz varız.
Evet.
Kendimizle ilişkimizde huzurlu muyuz, rahatlı mıyız? Kendimizle ilişkide dürüst müyüz? Yoksa kimse görmüyor lan, al al. Polis yok lan, arabayı park et. Durumu mu var? Ve bu benim ufkumu açtı. Ondan dolayı ana babalara diyorum ki çocuğunuzun kendi tanıklığını keşfetmesine fırsat yaratıyor musunuz? Yoksa sürekli çalış, şöyle yap, böyle yap falan diyorsunuz. Ve bunu çok ama çok önemsiyorum. Çünkü kendi tanıklığını keşfetmiş bir insan güvenilir bir insan olmuştur. Ve Emreciğim şunu söyleyeyim. Açıldım. <laughs> Bunu da söyleyeyim, bitireceğim.
Estağfurullah, buyurun.
Bir ülkenin vatandaşlarının çoğu güvenilir insan olduğu zaman orada güvenilir bir devlet vardır.
Evet. Doğru.
Başka da yolu yok.
Doğru.